Merhaba, ben uzman klinik psikolog Özgenur Taşkın. Sizlere ilişkide duygusal farkındalık ve duygusal zekadan bahsedeceğim. İlişkide duygusal farkındalığa bakacak olursak, duygular dendiğinde aklımıza ruh durumumuzun nasıl olduğunu bildiren haberciler gelir aslında. Duygu kişide yaşamla birlikte başlar, yaşam devam ettikçe gelişir, evrilir ve şekillenir. İşte bu noktada duygular olmadan, özellikle de onları tanımadan düzgün ve sağlıklı ilişkiler kurmak belki de imkansızdır. Bu devrede işin içine farkındalık giriyor. Farkındalık nedir dendiğinde ise aklımıza Kabat-Zinn geliyor. Şöyle tanımlamış bize farkındalığı. Farkındalık yargısız bir şekilde şimdiki ana odaklanabilmek amacıyla dikkatimizi toplayabilmektir. Yaşam şimdiki anda yaşanır ve yaşamak en nihayetinde bir dizi şimdiki andan oluşmuştur. Ancak şimdiki anda psikolojik olarak var olmak hepimiz için oldukça zordur. Sıklıkla kendimizi ya geçmişte buluruz ya gelecekte buluruz. Geçmiş bir takım üzüntüleri getirebilir, gelecek kaygı getirebilir ama şimdiki ana odaklanmak bizi zorlayabilir. Şimdiki deneyimlerimizi, onlar hakkındaki değerlendirmelerimizi geçmişi ve geleceği düşünerek bulutlandırırız. Bunu yaparken de değerlendirmelerimizle deneyimlerimiz ara ara farklı olabilir. Farkındalıktan bahsedecek olursak, farkındalık psikoterapi içerisinde 30 yıla yakın bir süredir düşünce, duygu, beden duyumlarına belli bir şekilde odaklanmayı amaçlayan bir psikoterapi yöntemi olarak kullanılmaktadır, aktif olarak kullanmaktayız. İşte bu psikoterapi yönteminin depresyona, panik atağa, fobiye, obsesyonlara, stres gibi rahatsızlıklarda etkili olduğunu da araştırmalar bize göstermekte. Farkındalık terapide kendi duygu, düşüncelerine karşı bireyin içgörü kazanmasını, dikkatin negatif ve takıntılı bir şekilde kendine odaklandığını, düşünme biçimlerinden uzaklaşmayı sağlayan bir beceri olarak değerlendirilebilir. Peki tam bu noktada duygusal farkındalığı ele alacak olursak, duygusal farkındalık denince duygusal zekadan bahsetmemek imkansız. Hayatımızın içinde ilişkilerimizin kontrolünü ele geçirmek için ruh halimizi belirlediğimiz ve farkındalık oluşturduğumuz ilk adıma bu diyebiliriz aslında. Aynı zamanda duygusal farkındalık geliştirilebilen de bir beceridir denebilir.
Ancak kimi zaman duygusal farkındalık konusunda çok zorlanırız. Çünkü duygusal deneyimler, romantik ilişkiler değişken, hatta öngörülemez ve zaman zaman da karmaşık olabilir. Bu konuda hepimiz hemfikirsek, görebildiğimiz tek şeyin negatif duygular olduğunu, bir yerde sıkışıp kaldığımızı buradan çıkarabiliriz. İşte o noktada kendimize pozitif bir bakış açısı edinmek ve ilişkiyi empati yaparak duygusal farkındalık ile başka bir boyuta taşımak bizim elimizde olacaktır. Goleman'ın bir sözü var. Diyor ki, hakikaten iki aklımız var. Biri düşünen, öteki ise hisseden aklımızdır. Aslında çok da haklı. Biz terapistler genellikle terapi seanslarında danışanlarımızdan partnerim beni anlamıyor ya da dünyanın bütün yükü omuzlarımda gibi yalnızım söylemlerini duyarız. İşte bu noktada duygusal zeka ve duygusal farkındalığa sahip olan partnerler diğerleri kadar çok zorlanmazlar. İlişkideki güçlüklerle çok daha iyi başa çıkabilirler. Aynı zamanda bu konuda bir takım araştırma yapılmış ve araştırmalara bakıldığında ise duygusal farkındalığa sahip olan insanların kaygı, depresyon ve bunlarla ilgili bozuklukları yaşama riskinin de çok daha düşük olduğu görülmüştür. Duygusal farkındalık daha mutlu bir yaşamı düzenlemek için kullanılan çok önemli bir araçtır. Kendimizi ve partnerimizi daha iyi tanıyıp yaşamımız üzerinde çok daha fazla kontrol sahibi olmamıza yardım edecektir. Çiftler arası duygusal paylaşımın yetersiz olması, duygusal huzursuzluğun artmasına, birbirlerine empati yapmaktan uzaklaşmaya ve hatta problem çözme becerisinden uzaklaşmaya, kızgınlığa, öfkeye, çatışmaya sebep olabilir. Dolayısıyla mutlu bir ilişki ile duygusal farkındalık doğru orantılıdır diyebiliriz. Duygusal zeka, ilişkide mutluluk ve başarı için gerekli olan niteliklerin toplamıdır. Partnerler arasında duygusal zekası yüksek olan tarafın kendini tanıyan, ifade edebilen, olumlu ilişkiler kurabilen, empati gösterebilen, empati yapabilen, öfkeyle başa çıkabilen kişi olduğu görülmüştür. Cooper bir araştırması sonucunda bir ilişkide yüksek seviyede duygusal zekaya sahip olan bireyler var ise daha güçlü bir ilişkiye sahip oldukları, daha etkili bir şekilde yol aldıkları ve hatta birliktelikleri ve iş yaşamlarında birlikte başarının tadına vardıklarını tespit etmiştir. Bu oldukça değerli ve anlamlı bana kalırsa. İşte bu kapsamda romantik ilişkilerde duygusal zeka ve duygusal farkındalığın rolü oldukça büyüktür.